Evet sevgili YouTube, merhabalar.
Evet YouTube.
Çeyrek finalde karşınızdayız efendim. Yeah. Bunlar top mop sürüyorlar ya. Kaan Baba da sürüyor. Yapar bir orta bize. Ama vururlar işte.
Nosum olsaydı goldü.
Oy.
Yemin ederim nosum olsa goldü.
Ah! Dokunamadım. Çok kötü gelecek o top. Evet, yedik diyecektim. Yemedik.
Aa yedik. Oh.
Yemeyiz yemeyiz. Kaledeyim ben de.
Gol.
Kademedeydim. Gol mü?
Gol.
Aha gol valla.
Gol.
Dombili Baykuş Kaan Babuş.
Ayıp ettim.
<coughs> Evet YouTube, alırız bir abonelik. Bir like, bir beğeni, bir yorum çok güzeldi diyerekten. Herkes kaleye geçiyor arkadaş. No, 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 no.
Bu adam beni patlatıyor.
<clears throat> Yarı finale çıkabilir miyiz acaba? Kolsuz Burak Hoca ve Ka- Dombili Baykuş Kaan ile. Bakacağız, görecek.
Oy.
Aha. Dombili Baykuş Kaan Babuş, ne yapıyorsunuz efendim? Ne oluyor ya?
Ben buraları terk ederim. Ben buraları terk ederim. Şu golün güzelliğine bakın.
Ne oluyor ya? Aman Allah'ım, Tanrım ya Resulallah El Habibi.
Ay. <laughs> Biraz fazla geldim.
Sakin ol dostum.
Ben de.
Hocam arka.
Gol gol.
Çok güzel.
Aga be.
Ya. Burak Altintop.
Aga be.
Tuttular.
Tut kekan. Ay. Ah.
Helal lan.
Lan bir bırakın kalemize geçelim ya. Ay çok güzel oldu.
Ay.
Çok güzel oldu. Çok da süper oldu. Bir rahat bırakmadılar ki kalemize geçelim. Kim geliyor kim gidiyor bir görelim. Ama yok. Bir oradan vurdular, bir buradan vurdular.
Bir gol daha atarsak çok
Kader, felek.
Kaledeyim.
rahatlarız.
Feleğin çarkını. Ben şunu alayım da gideyim. Hadi Kaan atarsın sen. Hat-trick'ini bekliyoruz. Solundan attı, sağından geçti.
Ben üç atamam nasıl gidiyor?
Şimdi vurdu.
Hmm.
Olmadı. Ona vurdu. Orta gelir mi? Iskalarlar mı? Iskalamadılar. Oy. Hadi be.
Allah kahretsin.
Döndüm kaleye. Sıkıntı yok hocam. Hop. Burak Hoca açtı ortayı sağ taraftan. Kaleci uzaklaştırdı. Sol kanattan geliyor şimdi sarı takım. Bizde de bir kaleci var ama Kaan Baba uzaklaştırdı. Kaleye de bir şut geldi ama pek etkili olmadı. Savunma topu uzaklaştırıyor efendim.
La havle ve la kuvvete illa billah.
Bir rövaşata. Aha, bir aşırtma şut. Burak Hoca güzel attı. Kaan ıskaladı. Ben vurdum.
İleri çıkar, ileri çıkar, ileri çıkar.
Gitti. Aha, gol mü?
Yetişti.
Değildir. O onu ıskaladı. Burak Hoca'nın
Pardon.
Al.
totosuna vurdurdum topu. Kaan vurdu. Çarptırdı.
Allah.
Aga be, aga be, aga be, aga be, aga be. Dön kaleye.
Ay!
Dön kaleye. Aha, hadi lan. Kötü vurdum. Kötü vurdum, kötü vurdum. Yavaş vurdum, yavaş vurdum. İsabetli ama yavaş. <coughs> otuz yedi saniye.
Uzaklaştırın, başka hiçbir şey istemem. Hadi hocam.
Ahan da olmadı. yirmi beş saniye. on dört saniye.
Vurdum.
Oy! Vallahi yiyorduk duydu. O da ıskaladı. Yarı final kokusu alıyorum. <laughs> Yarı mı final? Final mi yarı? Evet sevgili YouTube. Yarı finaldeyiz. Kolsuz Burak Hoca ve Dombili Baykuş Kaan'la yarı final heyecanı için bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya abone olmayı, videoya abone olamazsınız.
Görüşmek üzere.
Videoya beğeni atmayı, yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bye bye.